Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili izleyenlerim? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yeni bir tarif vereceğim. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Ee, burada bir buçuk su bardağı sütümüz var. Sütümüzü alalım yoğurma kabımıza. Şöyle. Şurada da bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Ee, dört bardak unum var burada. Bir bardak da yedek aldım. Yetmezse diye. Tuzumuzu eritelim. Unumuzu kontrolle ekleyelim. Evet sevgili izleyenlerim, ben hamurumu bir güzel yoğurdum. Bu arada e, sütümüz ılıktı. Onu belirtmek istedim. Tezgahımızın üstüne alalım hamurumuzu. Gayet güzel oldu hamurumuz. Bu arada unumu da kullanmadım. dört bardak gayet iyi yetti. Bunu da kabımın içine alayım. Bunu da üzeri için kullanacağım açarken. Şöyle eşit iki bezeye ayıralım bezemizi. Evet. Poşetimizin üzerine örtelim. Biz iç harcımızı hazırlayana kadar hamurumuz dinlensin. Evet sevgili izleyenlerim, ben sosumu yapmak için şöyle bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ilave ettik. Hemen arkasından küçük boy soğan rendeledim. Bir diş de sarımsak. Onları bir güzel kavuralım. Şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası, biber salçası da kullanabilirsiniz bu arada. Salçanızın, salçanızın kokusu çıkana kadar bir iki tur döndürelim şöyle.
Şöyle bir tatlı kaşığı toz şekerimizi ilave edelim. Şurada da sosumuz var. Bu benim kendi yaptığım sos. Şöyle yarısını ilave ettim. Bir, bir su bardağı kadar. Bu biraz suyunu çekene kadar kaynatalım. Evet sevgili izleyenlerim. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Burada bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı kekiğim var. Tuzunu ben ilave etmeyeceğim. Damak zevkinize göre e, ayarlayın. Çünkü benim sosum kendi ev, ev yapımı olduğu için ben önceden onun tuzunu atıyorum. Tuzunu siz kendiniz ayarlarsınız. Evet, sosumuz da hazır. Şimdi altını kapatabiliriz. Soğumaya bırakalım. Evet sevgili izleyenlerim. Şurada elli gram tereyağım var. Tereyağımı erittim. Şöyle yarım çay bardağı kadar da sıvı yağım var. Onu da içine ilave edelim. Sosumuz orada soğarken yağımız da burada soğusun. Daha sonra açma aşamasına geçelim. Evet sevgili izleyenlerim, hamurum dinlendi. Fakat ben hamurumu heyecandan, kamera açılınca çok heyecanlanıyorum. Dört beze ayıracak yerde iki bez ayırmışım. Sizlere tekrardan bezemi dörde bölmek istiyorum. Bu ayrıntıyı da geçmek istemedim sevgili izleyenlerim. Şöyle. Şöyle dört bezeye ayırdık. Daha sonra açmaya başlayalım. Evet sevgili izleyenlerim, ben hamurumu açmaya başladım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi açtım hamurumu. Söylediğim gibi burada da tereyağımı erittim. elli gram. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Evet, şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şurasını da yağlayalım. Her tarafına yağ gelecek şekilde böyle yapalım. Ve kenara alalım. Ben diğerlerini de açayım. Size göstereyim sevgili izleyenlerim. Şöyle kenara alayım.
Tekrardan yağlayalım. Önceki yağladığımızı ortasına koyalım. Aynı şekilde şöyle şöyle şuralarını da yağlayalım. Bu şekilde dinlendirmeyi alalım. Ben diğerini de açayım. Dinlendirmeyi alalım sevgili izleyenlerim. Evet sevgili izleyenlerim, burada peynirimi hazırladım. Hamurlarımız dinlenirken e, burada da sosumuz var. Evet sevgili izleyenlerim, benim hamurum dinlendi. Açmaya başlayalım. Balkan soslu çöreğimiz bu bizim. Şöyle altına biraz un serpeleyelim. Üzerine de. Eğer sizler hamur açmayı beceremezseniz sevgili izleyenlerim, bilmeyenler için, beceremezler demeyeyim de, milföy hamurundan da yapabilirler. Biraz onu çözdürecekler. İçinden sosuna koyacaklar. Kapatacaklar. Gayet güzel oluyor öyle de. Daha pratik oluyor. Ama bizim ev ahalisi el açmasını sevdikleri için ben el açması yaptım. Kare şeklinde açalım iyicene. Şöyle bastıra bastıra biraz. Oklavamızı koyalım. Unumuzu da koyalım şu tarafa. Şurada bıçağımız var. Şöyle ortadan ikiye keselim. Şu şekilde. Sosumuzdan ilave edelim. Peynirimizden koyalım. Şöyle kapatalım. Bir daha döndürelim şöyle. Sonra keselim. Bu şekilde yapmaya devam edelim. Önce sosumuzdan, sonra peynirimizden. Peynir çeşidi olarak da lor peyniri de koyabilirsiniz içine. Ben beyaz peynir koydum sevgili izleyenlerim. Bu şekilde yapmaya devam edelim. Evet sevgili izleyenlerim, ben böreklerimi gördüğünüz gibi tepsime aldım. Bir tane de yumurta sarısı aldım tabağıma. Şimdi üzerine süreyim yumurtasını. Şöyle. Şimdi yumurtamızı sürdük sevgili izleyenlerim. Şu şöyle bıçak yardımıyla çizikler atacağız. Şöyle şöyle. Tabi biraz şu kenarından tutalım şöyle. Şöyle. Evet sevgili izleyenlerim, ben bıçakla e, çiziklerimi de attım. Şimdi şurada çörek otumundan susamım var. Kavrulmamış susam. Onlardan da üzerlerine serpelim şöyle. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Evet. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirmeye gidelim. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi benim böreğim pişti. Sunum tabağına da aldım. Gayet güzel oldu. Sizlere içinde bir göstermek istiyorum. Bakın. Üstü çıtır, içi yumuşacık. Altı üstü gayet güzel kızardı. Gördüğünüz gibi.
Bakın. Daha sıcağı da üstünde. Ay çok sıcağı. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Tadını zaten bizler biliyoruz. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Eğer böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın, hoşça kalın.